Aldım abi.
Lan bu. Hangi sikirimde var chat? Maşallah. Ne yapıyor?
Lan.
Selizer bak düşme diyorum düşüyorsun.
Nerede mi abi? Değil mi?
Düşme diyorum düşüyorsun.
Soldan yiyorsun bak.
Yok geçtim geçtim, ben cover'dayım abi. Buradayım.
Oraya gitme lan. Daha oradan finish yiyeceğim bak. Dur burada.
Yok.
Oy bacaklarım ağrıdı. Kanka ben şeyi değiştireyim mi? Eldiveni bir değiştireyim. Eldiveni iyice yırtıldı amına koyayım ya. Ölmeyin la. Kafada yemeyin. Adam gelirse patlatın.
Toros geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
Marked a location.
Şurada durdu.
Tamam çok iyi.
Bak bunlar pusuda he. <clears throat> Dikkat edin bunlara.
Şu tablet kendine gel. Pisliğin üstüne basmışlar.
Bayıp girmeye çalışacaklar kanka burası alanlar.
Aynen aynen.
Hala biraz param var mı abi?
Bir dakika kardeşim, tarlayı karıştırma. Biraz parayı ne yapacaksın? Gel. Al.
Teşekkür ederim. Ben nereye spor edeyim? Ya Pirana bana şey kask varsa eder misin? Seviye ben edemiyorum bak.
Alandayız biz yine. Onlar gelecek beyler. Şu tepe gelecek bak, bilginiz olsun. Tepe iki grup var. Tepede tepeye tamam tepeye getirmememiz lazım.
Ben tepeye pusudayım ya.
Sağ ol abi, kaç abi.
Ne oluyor amına koyayım kimse.
Sağ ol abi. Ay telefona geldi.
Tepe nereden gelecek bilmiyorum ama buraya kafaya gelecek ha, buraya bakın, buraya bakın. Lan Pirana ne yapıyorsun amına koyayım?
<clears throat> Ben pusudayım hala.
Oradan görebiliyor musun tepeyi?
Bakayım abi.
Geç şuraya geç. Quatra şey şuraya geç bak.
Watch out!
Şu o Türk takım burada.
Marked a location.
Orayı tut. Bak burada vuruyor Atatürkler hepsi burada onların aynen.
Ben mi abi?
Orada iki grup var.
Watch out!
Orayı tut. Oraya gelmesin, kafaya rahat oluruz. Şurada da bir grup var.
Watch out!
Bakayım abi.
Düşme sakın ha, sağdan soldan yeme.
Buggy'e bindi.
Geldiği anda.
Tamam.
Rexter geldiği anda 2-3 kişiyi bayman lazım çikolatan. Bakıyorlar. Gösterme. 30 saniye boyunca gösterme.
Tamam.
Bakıyorlar.
Bayıp girmeye çalışacak he.
Aynen öyle.
Geliyor.
Sağdan oynuyor. Headshot'ı var. Helal.
Tamam o öldü.
Çok güzel. Evet.
Ha, ne oldu? Diğer nereye gidiyor? O nereye kaçtı?
Allah için onu tavalasana. Dışarıda bak kanka şurada.
Yo yo tavalama tavalama. Yazık yazık günah, tavalama tavalama. Onlardan farkımız kalmaz.
Bak.
Hadi.
Helal olsun. Hak etti o.
Neyse.
Ben çıktım abi ben oradan.
Sağımızda Uaz var.
Sağ oğaz geldi ha.
Bak burada şey var. Smoke var.
Sağ oğaz geldi, çıkarım oğazı.
Balkonda. Smoke'dan aldım.
Kaçamazsınız. Kaçamazsınız. Bak seni bitirmeyeceğim ama kulağıma saç. Bak öldünüz şimdi, alanı öldünüz.
Alana düştü.
Sıralama ben asla bak asla sıramdaki oyuncuyu bitirtmem. Ama hak ediyor bu arkadaş. Vallahi hak ediyor, billahi hak ediyor. O kaçtı herhalde. Girdi mi oraya?
Bomba atacağım.
Helal be.
Tablet dokunma, takılma zamanım bu.
Alanda değiliz bak.
Gitme. Baro çok gidiyorsun kardeşim ileri.
Sakin oynayın da.
Sakin, acele etmeyin. Sakin sakin.
Aa nerede? Helal.
Burada kanka üste çıktı.
Tamam o geçmesin beyler.
Burada bir çatta biri var. Bunu indirelim.
Eline koluna sağlık güzel kardeşim.
Kanka şeyi bayıyorum ben, burayı baydım. Yol açıyorum.
Kaç kardeşim.
Haberiniz olsun.
Arkadaş oradan. Nereden? Burada mı? Çıksana kanka.
Baydım o evi.
Çıksana. La ya sikeceğim tabletine be.
O kite kaldı alan dışı biri orada bak. Yani dikkat edin.
O kill vermemeye çalışıyor.
Bombanız varsa uçurun kanka onu, balkonda o zaten.
Yo alanı ölsün boşver. Daha acı çeker.
Şş, siz ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Bak şurada adamlar.
Bomba attırmayın bana da. Alana mı öldü?
Ay.
Mermim yok.